Süt mısır, dora, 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 dora.
Baharda mısıra bu sezon umduğumuz gibi gidiyor. İnşallah da böyle devam eder. Turistlerimiz bayağı yoğun şekilde geliyor. Onun için yani işlerimiz yoğun yani. Şu an şükürler olsun, bayağı iyi gidiyor yani.
Lezzetli mısırın sırrı pişmesinden geçer. Bir de Karadeniz'in kendi kendine has mısırı çok lezzetlidir. Onun tadı, lezzeti farklıdır. Dışarıdan gelen mısırın tadı, lezzeti çok farklıdır.
Sürekli tüketiyoruz. Çocuk da çok seviyor. Çocuğa daha çok tüketiyoruz. Evde zaman zaman kendimiz alıp kendimiz de haşlıyoruz. Hani yıllardır hem Karadeniz bölgesinin kendine has kültürü olan bir mısır. Çocukluğumuzdan beri kendimiz de tükettiğimiz için seviyoruz. Sürekli de kullanıyoruz. Çocuklara da yedirmeye çalışıyoruz, alıştırmaya çalışıyoruz.